Arkadaşlar selamünaleyküm. Kuşum dünden bu yana rahatsız. Ateşi de var şu anda. Ayaklarından hissedebiliyorum. Dünden bu yana tüy böyle porsudu. Yemek yemiyor. Yani yemini yemiyor. Suyunu içmiyor. Sürekli ağız hareketleri yapıyor. Ve videodan ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Ağzından burnundan sıvı geliyor. Büyük bir ihtimal kuruma hastalığı, yani kursak mantarına yakalandı. Size şimdi tedavi yöntemini anlatacağım. İnşallah kuşumuzu kurtaracağız. Erken fark etmek çok önemli. Ben şimdi kuşu kafesine koyayım. Size neler yapacağımı, kuşumu Allah nasip ederse nasıl iyileştireceğimi tek tek göstereyim günlük videolarla. Şimdi arkadaşlar aslında bu işte Augmentin antibiyotik çok etkili. Ama şu anda evde Augmentin yok. Eczaneden de reçetesiz vermiyorlar. Ben şunu deneyeceğim. Daha doğrusu Augmentin olanlar şu şekilde kullanayım yapsın. Yani makasla Augmentini, antibiyotiği bir pirinç büyüklüğünde kesin. Suyu atın, eritin. Enjektörün şurada 0,5'in altında şey var. Üçüncü çizgi hemen 0,5'in altındadır. Yani 0,3 milim vereceksiniz Augmentini. Günlük 12 saat arayla Augmentini verin. Ve ekstra olarak şu yandaki %50 su, %50 elma sirkesi karışımı, tekrardan onu verin Augmentinin peşinden. Yani 12 saatte bir pirinç büyüklüğünde Augmentini suda eritin. 0,3 milim kuşa verin. Peşinden de %50 sirke, %50 su karışımını tekrardan kuşa enjektörle verin. Şimdi benim elimde Augmentin olmadığı için ben şunu kullanacağım. Bu da antibiyotik şurup. Klomax. Bunu kullanacağım. Şu Klomax şurubumuz 4-5 damla Klomax, 5 damla su karışım bu. Yani yarı yarıya. Zaten kullanacağınızda 0,3 milim olacak. Hemen 0,3 milim alalım. Hava olmasın.
İşte bu kadar. 0,3 milim. Küçücük bir şey. Üçüncü çizgide olacak. Şimdi bunu kuşumuza vereceğiz. Ben videoyu durdurup kuşu çıkartayım. Zaten kuşa bu enjektörle şurubu verirken hani 0,3 milimin ortalama 1 milim, 1 milim ağzına girer. 0,2'si dışarı dökülür. Hemen verelim. Kuş şu şekilde tutun arkadaşlar. Kuş ağzını açacaktır. Enjektörü ağzına yaklaştırın. Birazcık dikkatli olun, canını yakmamaya çalışın. Isırdığı anda ağzına sıkın. Yavaş yavaş böyle içmesini sağlayın. Burnundan sıvı geliyor. İşte bu kadar. Şimdi sirkeli suyumuzu vereceğiz. Bu da 0,3 milim olacak. Az olacak arkadaşlar. Fazla vermeyin. Kuşu berbat edersiniz. Bakın 0,3. Az bir şey sirkeli su ama içinde şurup olduğu için bunu buraya boşaltalım bir kere. Zaten bunları dökeceğim. 12 saat arayla bunları vereceğim. Bunlar tek kullanımlık oluyor. Bekletmeyin sakın. Enjektörüm de çok sert. 0,3 milim çektim. Dur. Bu kadar. Biraz yakar kuşun ağzını ama hani ölmesinden iyidir. Arkadaşlar dediğim gibi Augmentin. Augmentin olsaydı Augmentin verecektim. Kuşumuz hasta zaten. Yem yememiş. Kursağı bomboş. Dün fark ettim ben bunu. Sürekli uyku modunda, yemiyor, içmiyor. Burnundan ve ağzından sıvı geliyor. Ve sürekli ağız hareketleri yapıyor. Ağzından yem atıyor. Bu mantar hastalığının belirtisidir. Yani diğer adıyla kuruma hastalığı. Tekrardan anlatıyorum. Asıl etkili olan formül <clears throat> Augmentin'dir. Daha önce Augmentin'le ben öyle bir kuşumu kurtardım. Ama elimde şu anda Augmentin olmadığı için, acil de müdahale etmem gerektiği için Klamoks diye bir antibiyotik kullanıyorum, çocuk şurubu. Augmentin'i bir daha anlatayım. Bir pirinç büyüklüğünde Augmentin'i makasla kesin, suyun içine atın. Suyun içinde ayran kıvamına gelene kadar ezin, karıştırın. Enjektörle 0,3 milim, şu kadarcık, çok az. Yani 3. çizgi. Kuşun ağzına verin. Tekrardan %50 su, %50 elma sirkesi karışımı yapın. Augmentini verdikten sonra sirkeyi de 0,3 milim verin. Bunları 12 saatte bir yapın. Ben ilk kez Klamoks kullanıyorum. Allah'ın izniyle bu da işe yarayacak.
Başladık tedavimize. Allah büyüktür bakalım. İnşallah kuşumuzu kurtaracağız. Hayırlı günler arkadaşlar.